Etler, sebzeler ve peynirler. Hepsi sandviç malzemesine dönüştü. Aşçılar Meksika usulü sandviç torta yapmak için bir araya geldi. Meksika'nın başkenti Mexico City, torta fuarına ev sahipliği yaptı. Fuarda bir araya gelen aşçıların amacı dünyanın en büyük sandviçini yapmaktı. Bunun için 50 çeşitten fazla malzeme kullanıldı. Yapılan sandviçin uzunluğu 90 metreyi, ağırlığı ise 1 tonu buldu. Dünyanın dört bir yanından torta festivaline katılan aşçılar bu devasa sandviçi yapmak için birlikte çalıştı. Onlarca çeşit sandviç türlerinin arasında en çok ilgiyi çekenlerden biri deniz mahsulü olandı.
Es una experiencia muy increíble.
Ailenizle beraber katılmak için inanılmaz ve keyifli bir deneyim. Burası harika bir yer. En beğendiğim torta deniz ürünlü olandı.
Me ha encantado, un lugar muy bonito.
Gerçekten bayıldım. Burası harika bir yer. Devasa sandviç muhteşem. Buradaki her şey çok lezzetli. Seneye tekrar geleceğim.
Que sí podría seguir viniendo.
Fuarda ilk düzenlenmeye başlandığı yıldan bu yana 1000 metreyi aşkın uzunlukta sandviç üretildi. 5 gün süren festivalde katılımcılar geleneksel sandviçleri tadarken aynı zamanda 50'den fazla sanatçının performansıyla keyifli vakit geçiriyor.